Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre her 8 kişiden biri psikolojik bir rahatsızlığa sahip. Özellikle 15-29 yaş arası gençlerde bu psikolojik rahatsızlıkların çok ağır sonuçları olabiliyor. Bu konuyla ilgili çok çarpıcı istatistikler var ama kimseyi negatif etkilemesini istemediğim için daha fazla detaya girmiyorum. Durum dünyada böyle, peki ülkemizde nasıl? Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınladığı raporlara göre Türkiye'nin sadece %50'si mutlu ve nüfusun %35'i gelecekten umutsuz. Tabii ki bu da psikolojimizi olumsuz etkiliyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne ve birçok bilimsel araştırmaya göre terapi psikolojik sorunlarla baş etmek için en etkili yöntemlerden biri. Ama ne yazık ki hem dünyada hem ülkemizde grip olduğunda doktora gitmek, bundan bahsetmek ne kadar normalse psikolojik olarak iyi hissetmediğimizde terapi almak, bundan bahsetmek hala normal değil. Bu videoda bunu kıracağız. Daha önce terapi alıp faydasını görmüş kişilerden ilham alarak terapiye başlamış, terapi sayesinde hayalindeki hayatı yaşayan, yıllar içinde de etrafındaki insanları terapi almak konusunda motive etmiş biri olarak terapiyle ilgili çok merak edilen 5 temel soruyu cevaplayacağım. Terapiye neden ihtiyaç duydum? Terapi sürecim nasıl başladı? İlk seans nasıldı? Terapi hayatımda neleri değiştirdi? Terapiye başlamak isteyen biri nereden başlamalı? Terapi hakkında en yaygın yanlış inanışlar neler? Not düşeyim, ben psikoloji alanında resmi bir eğitim olan biri değilim. Endüstri mühendisliği mezunu, akıl sağlığı platformları konusunda araştırmalar yapan bir akademisyenim. 5 senedir hayatında terapi olan, akıl sağlığı konusuna hem kendi hayatı için hem de araştırmaları için kafa yoran biriyim. Hepsi bu kadar. Başlamadan önce senden bir ricam var. Eğer bu videoyu faydalı bulursan lütfen videoyu kendine saklama. En azından sevdiğin bir arkadaşınla ya da bir aile bireyiyle paylaş. Terapiye neden ihtiyaç duydum? 2020 Haziran ayında terapiye başladım. Yani 29 yaşındaydım. Şimdi dönüp baktığımda terapiye başlamak için geç bir yaş olduğunu düşünüyorum. Bence kendi hayatımı değerlendirdiğimde çok daha erken bir yaşta terapiye başlamam gerekiyordu. Ama o dönem 2020 yılı aslında hepimiz için oldukça zor bir yıldı. Covid başlamıştı ve hayatımızda birçok bilinmezlik vardı. Benim hayatımda ekstra bilinmezliklerin ve zorlandığım bir dönemdi aslında. Bilinmezliklerin fazla olduğu bir dönemdi. Doktor öğrencisiydim, 4. sınıf ve Covid başladıktan 2 ay sonra yaklaşık olarak doktora danışmanım benimle çalışmayı bıraktı. Bu tabii ki 4. sınıf bir doktor öğrencisi için muhtemelen başına gelebilecek en kötü şeylerden biriydi. Ve o dönem aslında doktoramla ilgili tam da böyle biraz bir şeylerin rayına oturduğunu hissettiğim bir dönemdi ve biraz beklenmedik bir şey olmuştu benim için. Bu durumla önce çok çalışarak baş etmeye çalıştım açıkçası. Daha fazla emek verirsem, daha fazla araştırmalarıma yüklenirsem bunun negatif etkilerini aşabileceğimi düşündüm. Ama vücudum öyle düşünmüyordu. Bu talihsiz olayı yaşadıktan birkaç hafta sonra vücudumda bazı aslında fiziksel etkiler de görmeye başladım.
Lenf nodlarım şişmeye başladı ve yani böyle bir iki haftalık bir süreç var hayatımızda eşimle birlikte. Acaba böyle kanser miyim, benim biyolojik olarak bir sorunum mu var diye düşündüğümüz bir dönem oldu. Ama işte bütün testleri falan yaptırdıktan sonra öyle bir şey olmadığını anladık ve sonrasında artık Covid'i Londra'da geçirmenin bizi daha da zorlayacağını fark edip ilk fırsatta Türkiye'ye geldik. Türkiye'de aslına baktığımızda keyfimiz yerindeydi ama bizim yeni evlendiğimiz bir dönemdi ve o Türkiye'de gelişimize kadar aslında kendi ailelerimizle çok fazla zaman geçirmemiştik. Yeni evlenmiş, Türkiye'deki işte o gelin kavramına yeni alışmaya çalışan biri olarak bütün bu doktora dönemimdeki zorluklarla birlikte biraz hayat ağır gelmeye başladı açıkçası o dönemde. Ama yine de hep kendim çözerim diye düşündüm. Yani hiç terapi almak aklıma gelmedi. Ama neyse ki o dönemde kitap okuma alışkanlığımı tekrar kazanmıştım. Ve Maybe You Should Talk to Someone, yani belki de biriyle konuşmalısın diye bir kitap okuyordum. O kitap beni terapi konusunda çok motive etti. Böylece 2020 Haziran-Temmuz ayında terapi almaya karar verdim ve hemen hızlıca ilk adımı attım. Terapi sürecim nasıl başladı ve ilk seans nasıldı? Bu konuda ben çok şanslıydım çünkü etrafımda zaten daha önce terapi almış insanlar vardı. O yüzden birazcık daha bu ön yargım kırılmış bir şekilde başladım bu sürece. Ve en yakın arkadaşlarımdan biri de o zaman terapi alıyordu. Hemen onunla terapi almak istediğimi paylaştığımda kendi terapistiyle ilgili bana tavsiyeler verdi. Neler konuştuklarını, sorunlara nasıl çözümler aradıklarını anlattı. Ben de onunla bu konuşmayı yaptıktan sonra tamam dedim, yani senin için uygun olan terapist muhtemelen benim için de uygun olacaktır. Bu şekilde aslında terapiste karar vermiş oldum. Çok da fazla bir araştırma yapmadım. Çünkü neyi araştıracağımı da bilmiyorum açıkçası o dönemde. Arkadaşımın tavsiyesi beni bayağı yönlendirdi. İlk seans oldukça zordu. Yani her şeyin ilki zordur ama ilk terapi seansı da bence çok zor oluyor. Hatta şimdi geçmişe dönük böyle düşündüğümde ilk birkaç seansın çoğunluğunda ağladığımı hatırlıyorum. Çünkü tabii ki de karşınızdaki terapi sizi tanımaya da çalıştığı için ve yaşadığınız sorunları, içinde bulunduğunuz durumu anlamaya çalıştığı için çok fazla soru soruyor. Ve bu kadar soruya maruz kalmak zaten hani psikolojik olarak iyi hissetmediğiniz bir dönemde biraz yorucu ve rahatsız edici olabiliyor. Ama ben her zaman böyle aklımda şey vardı, yani zaten gelişmek istiyorsam, ilerlemek istiyorsam hani bu rahatsız edici bir süreç olacak. Yani böyle çok rahat bir şekilde zaten bu sorunların üstesinden gelemem. Hani bunun farkındaydım.
O yüzden hani pes etmek yerine bazen bazı sorulara cevap vermemeyi tercih ettim ya da o soruya cevap vermeyi bir sonraki seansa bıraktım. Ama sonuç olarak zorlansam da, ağlasam da, çok rahatsız hissetsem de ilk birkaç seansı tamamladım. Açıkçası ilk birkaç seanstan sonra bile böyle eşime gidip şey dediğimi hatırlıyorum yani. Çok iyi geldi. Bence bunun faydasını göreceğim. Bence bu da çok önemli. Yani eğer bakış açısı olarak terapinin size iyi geleceğine inanırsanız ve kendinizi gerçekten açmaya ve sorunlarınızı çözmeye hazır hissederseniz bence o zaman terapinin faydasını görme ihtimali artıyor. En azından benim hayatımda böyle oldu. Terapi hayatımda neleri değiştirdi? Açıkçası terapinin benim hayatıma en büyük etkisi insanlardan ve kendimden olan beklentilerimi yönetmek konusunda oldu. Ben oldukça mükemmelliyetçi, etrafındaki insanlardan ve kendinden çok yüksek beklentisi olan biriydim. Ve terapi sayesinde özellikle ilk birkaç seansta bunu birazcık daha yönetebilmeyi öğrendim. Çünkü sizin insanlardan beklentiniz çok yüksek olduğunda çok fazla hayal kırıklığına uğruyorsunuz ve bu kadar hayal kırıklığına uğrarken hem kendinizden hem de etrafınızdaki insanlardan hayatta devam etmek, ilerlemeye çok mümkün olmuyor. Bu açıdan terapi benim için oldukça faydalıydı. Başka bir faydası da hassas olmanın okey olduğunu terapi sayesinde kabullendim. Çocukluğumdan beri hassas olduğumun her zaman farkındaydım ama sanki etrafımdan şöyle bir algı vardı ya da bu benim inandığım bir şeydi. Bu bir problem, bunun çözülmesi gerekiyor ya duyguların bastırılması gerekiyor. Bunu dile getirmek, hassasiyetle hareket etmek, zayıflık, eksiklik, bir hata. Hep bu şekilde düşünüyordum ve bu duyguları bastırma haliyle de yine hayatta ilerlemek çok kolay olmuyordu benim için. Hassas olmanın okey olduğunu kabul etmek benim için gerçekten çok büyük bir ilerleme oldu hayatta. Terapinin hayatıma başka bir etkisi de bilinmezlikle okey olmayı, bilinmezliğin içinde yaşamaya alışmak oldu aslında. Çünkü biz çocukluğumuzdan beri özellikle Türkiye'de yetişen çocuklar hep böyle her şeyin net olmasını, işte ilerlediğin yolun, ne yaptığında karşılığında neyi alacağının net olmasına alışkın bir aslında ortamda büyüdük. En azından benim yetiştiğim çevre böyle bir çevreydi. Ve hem profesyonel hayatta, doktora hayatında, evlilikte, yurt dışında yaşarken bu bilinmezliği çok fazla hayatımda gözlemlemeye başladım ve bir noktada şunu fark ettim, yani bu hayatın yani değiştiremeyeceğim bir şeyi, hayat bilinmezliklerle dolu, hiçbir zaman yarın ne olacağı belli değil. Özellikle yetişkin hayatı gerçekten bir bilinmezlik yumağı ve buna ne kadar erken alışırsam o kadar fayda sağlayacağımı fark ettim terapi sayesinde. Tabii ki de bu farkındalıkları elde edince hemen bir anda değişmiyorsunuz yani. Farkında olmak başka bir şey, O farkındalığa göre davranabilmek ve hayatınızı şekillendirebilmek başka bir adım. Ama yine de en azından bu farkındalıkla hayatımda küçük değişiklikler yapmaya başladım ve bence terapinin bana kattığı en güzel şeylerden biri bilinmezlikle okey olmaya alışmak oldu. Bu arada terapinin hayatıma faydalarıyla ilgili daha fazla şey merak ediyorsanız yorumlarda paylaşırsanız yıllardır tuttuğum terapi notlarımdan birazcık daha detay paylaşabilirim. Tabii ki de kendi özel hayatımı koruyacak şekilde. Ama spesifik olarak sormak istediğiniz sorular varsa bu konuyla ilgili başka bir videoda çekebilirim. Terapiye başlamak isteyen biri nereden başlamalı? Benim attığım ilk adım arkadaşımla konuşmak oldu. Bence terapi alan birileriyle konuşmak, onlardan tecrübelerini dinlemek çok faydalı oluyor. Eğer böyle bir arkadaşınız yoksa da ben şu anda bu videoyu çekiyorum. Beni o arkadaşınız gibi düşünebilirsiniz. Hatta yorumlarda daha spesifik sorularınız varsa sorabilirsiniz. Bu videoya özel bütün sorulara cevap vermeye çalışacağım. Beni o terapi almış, terapiyle ilgili tecrübesi olan arkadaşınız olarak düşünebilirsiniz. Umarım bu da sizin kendi psikolojiniz için, kendi hayatınız için bir adım atmanıza fayda sağlar. Yani yapabileceğiniz ilk şey terapi tecrübesi olan birilerinden tecrübelerini dinlemek ve onlardan terapistle ilgili tavsiyeler almak. Eğer şu anda üniversite öğrencisiyseniz çok şanslısınız. Birçok üniversite psikolojik destek sağlıyor ücretsiz olarak. Mesela ODTÜ'nün böyle bir hizmeti olduğunu biliyorum. Daha önce ben bu konuyla ilgili bir video da paylaşmıştım. Açıklamalarda da onun linkini bırakırım. Üniversite öğrencisiyseniz atabileceğiniz ilk adım üniversitenizin sağladığı psikolojik destek platformuna gidip oradan belki ilk randevunuzu almak olabilir. Bir de bence şunu her zaman aklımıza tutmamız gerekiyor. Doğru terapisti bulabilmek, kendimizi tam anlamıyla o kişiye açabilmek, terapinin faydalarını görebilmek zaman alan bir şey. Ne yazık ki grip olduğumuzda doktora gidip işte bir ilaç alıp hemen onun etkilerini görebiliyoruz ama terapi böyle bir şey değil. Birazcık daha terapistinizle birkaç seansın sonrasında belki etkilerini görebiliyorsunuz. Belki bu birkaç hafta, birkaç ay alabilir sizin içinde bulunduğunuz duruma göre. Benim spesifik case'imde ben ilk birkaç seanstan sonra bile en azından farkındalıklarımla ilgili çok büyük bir değişim gözlemleyebilmiştim. Ama tabii ki o farkındalıklarınızı hayata geçirmek, uygulamak ekstra zaman alıyor ve bunlara göre terapistinizle konuştuğunuz sorunlar da zaman içinde değişebiliyor. O yüzden birazcık zaman verin yani hemen böyle gittim terapiye bir şey değişmedi gibi bir sonuca varmayın bence. Ya da bu terapist bana uygun değil, terapi bana uygun değil gibi bir sonuca varmayın. Belki başka bir terapist denemek sizin için iyi olacaktır. Biliyorum bu maddi bir yük getirecek bir şey. Sonuçta terapi almak ucuz bir şey değil. Belli bir maliyeti var. Ama emin olun ki kendi hayatınız için, sağlığınız için atabileceğiniz en güzel adımlardan biri. Kendiniz için yapabileceğiniz en iyi yatırımlardan biri. Yani herhangi bir konuda nasıl gidip eğitim alıyorsanız, bir ücret ödüyorsanız terapiyi de kendinize yaptığınız bir yatırım olarak düşünebilirsiniz. Ben geçmişe dönüp baktığımda terapiye harcadığım parayı En iyi yatırım olarak görüyorum açıkçası. Umarım siz de terapi deneyiminden sonra böyle hissedersiniz. Terapi hakkında en yaygın yanlış inanışlar neler? Ne yazık ki terapi sadece çok ciddi bir rahatsızlığı ya da sorunu olan insanlar içinmiş gibi bir algı var. O yüzden ben videonun başına şunu söyledim. Bence 29 yaş terapiye başlamak için çok geç. Yani o kadar sorunların büyümesini ya da kendimle ilgili memnuniyetsizliğimin o noktaya gelmesini bence beklememem gerekiyordu. Kendi hayatımı düşündüğümde bence üniversiteye başladığımda 18 yaşında terapiye başlamış olsaydım hem üniversite hayatım çok daha farklı geçerdi hem de aldığım kararlarda, geleceğimle ilgili attığım adımlarda çok daha bilinçli, kendimi tanımış olarak atardım. Yani terapi sadece böyle bir hayatınızda çok büyük bir kötü olay olduğunda başvurulacak bir yöntem gibi düşünmeyin. Ben şu anda da hala böyle hayatımda ufak sorunlar olduğunda ya da sorun olmadığında ama hayatımda belli bir alanda bir değişiklik beklediğimde hemen terapistime ya bir seans görüşebilir miyiz, danışmak istediğim bir şey var, konuşmak istediğim bir şey var diye ulaşıyorum ve bu bana çok iyi geliyor. Bazen sadece şuna bile ihtiyacımız olabiliyor. Kafamızda o büyüttüğümüz değişiklikler, durumlar, belki sorun diye tanımladığımız şeylerin sorun olmadığını böyle objektif bir gözle bize hatırlatabilecek, bunu fark etmemizi sağlayabilecek bir bakış açısına ihtiyacımız olabiliyor. Özellikle yetişkin hayatında her ne kadar yakın arkadaşlarımız olsa da herkesin farklı dertleri olduğu için belki bu kadar derin sohbet etmek mümkün olmayabiliyor. Ya da siz mesela eşinizle ya da bir arkadaşınızla konuştuğunuzda çok da objektif bir bakış açısını göremeyebiliyorsunuz. Sonuçta hepimiz insanız. O yüzden bence buna profesyonel bir bakış açısıyla değerlendirilmesi içinde bulunduğunuz durumun oldukça faydalı oluyor. Başka bir yanlış inanış ise terapiste giden insanların zayıf olduğu. Kesinlikle böyle düşünmüyorum. Kendi hayatıyla ilgili bir adım atabilen, kendi hayatının kontrolünü eline almaya çalışan kişi ancak dünyanın en güçlü insanları olabilir. Keşke herkes hayatının bir döneminde terapi tecrübe etse ve dünya daha iyi bir yer olsa. Çok sevdiğim de bir söz var. Aslında bu kadar çok terapiye giden insanın sebebi aslında gerçekten terapiye ihtiyacı olup terapiye gitmeyen insanlar. Kesinlikle buna katılıyorum. O yüzden terapi kesinlikle zayıflık değil. Aslında o sizin çok güçlü olduğunuzu gösteriyor. Ben mesela etrafıma da baktığımda kendimi böyle terapi almamış insanlarla böyle karşılaştırdığımda şeyi görebiliyorum yani benim psikolojimin sağlamlığı, benim kendimle ilgili olan farkındalığım çok farklı bir düzeyde. Bence sen de terapiye başlarsan bunu fark edeceksin. Başka bir yanlış inanış, terapistin seni düzelteceğine inanmak.
Terapi iki taraflı gerçekleşen bir olay. Yani sen ne kadar kendini açarsan, ne kadar gelişmeye, iyileşmeye, öğrenmeye açıksan terapist sana ancak o kadar faydalı olabilir. Mesela benim terapi tecrübemde bu kadar fayda sağlamamın bence bir sebebi de benim çok böyle amacım net bir şekilde terapi sürecine başlamış olmamdı. Yani gerçekten sorunlarımı çözmek, hayatımı iyileştirmek, 29 yaşına kadar beni geride tutan bazı inanışlarımı, düşünce şekillerimi değiştirmek istiyordum ve bu konuda çok nettim. O yüzden yardıma ihtiyacınız olduğunu kabullenmek çok önemli ve terapistin size yardımcı olabileceğine olan inancınızın da yüksek olması gerekiyor. Etrafımda da var. Yani böyle bir terapi denedim, hiçbir faydasını görmedim, bilmediğim bir şey söylemiyor ki gibi tepkiler olabiliyor. Yani sonuçta terapist de karşınızdaki işte bir insan, yani size böyle hiç bilmediğiniz bir şey bir anda söyleyecek ve siz düzeleceksiniz. Bu bence zaten gerçekçi bir yöntem de değil. Bu biraz kolaya kaçmak oluyor. Bunu biraz böyle iki taraflı bir ilişki gibi düşünmek gerekiyor. Sizin terapiden sağladığınız fayda kesinlikle sizin verdiğiniz eforla çok alakalı. Bunu da mutlaka aklınızda tutun. Kanalda böyle bir video çekmek için 2 sene beklemiş olduğuma hala inanamıyorum. Her derdin bir çaresi var. Unutmayın. Sizlere sevgiyle sarılıyorum.